Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Alemlerin Rabbi Allah'a hamd, sena, tercih ve yeğleme ilkelerinden yana salatu selam önderimiz Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhissalatu vesselam'a, Allah'ın selam, rahmet ve bereketi ise gerçekten gönülden inanan siz dinleyicilerime ve izleyicilerime dedikten ve Rabbimden ısrarla tekrar tekrar dileyip dilendikten sonra sevgili izleyiciler, sevgili dinleyiciler, Rabbimin kitabı ve Peygamberi Aleyhisselam'ın hitabından birinci bölüm, Rabbimin kitabından vahyin birinci bölümünden Kalem Suresi. Mekki bir sure ve de e, elli iki ayetten müteşekkil ve ismi birinci ayetten alıntı. Konu muhteva ise itirazlara, karşı duruşlara, aklani ve vahyani cevaplar, ikaz ve uyarılar ama inananlara ise sabır, metanet, direnç telkini, İçeriği, muhtevası özet olarak bu. Yüce Rabbim hani hurufu mukatta, kesik harfler dediğimiz Elif, Lam, Mim, Yasin, Ayn, Sin, Kaf gibi, işte bunlardan yine bir çeşitiyle tek harfle, hani Sad, Kaf gibi, burada da Nun diye başlıyor Sure-i Celle'ye.
Rabbim tabiri caizse işte bir harf, gerisi yirmi yedisini de siz alın, yan yana getirin. Hayır, o uyduruyor, uydurdu diyorsanız siz de bütün güçlerinizi birleştirin. Size istediğiniz kadar zaman, istediğiniz kadar fırsat, evet bir benzerini de siz getirin. Meydan okuması Allahu alem. Tercihlerden birisi bu. Ve zaten Yüce Rabbim bu huruf mukatta dediğimiz kesik harflerden sonra hemen vahye dikkat çeken, efendim devam eden ayetlerle bizi muhatap kılar. Nun vel kalemi ve ma yesturun. Kaleme ve kalemin yazdığına. Levh-i Mahfuz'daki kalemdir. Levh-i Mahfuz'daki yazıdır. Zaten orada vahyin kendisi tümü birden var. Veya KURAN'I Kerim'dir. KURAN'I Kerim'i mushaf haline getiren, onu yazan kalemlerdir. Rabbim bunlara yemin ediyor. Rabbimin yeminiyle alakalı daha önce de paylaştığımız gibi Rabbimin yemininin üzerinde yoğunlaşırsak yemininden sonra gelen konuyu daha iyi anlayabilme, kavrayabilme fırsatına sahibiz İnşallah Teala. Ma ente bi ni'meti rabbike bi mecnun. Yemin olsun ki işte bunlara sen Rabbinin nimeti, ihsanı ve ikramıyla deli falan değilsin. Cinnet falan geçirmiş değilsin. Mecnun falan değilsin. Birilerinin sana delilik atfında, isnadında bulunmasına hiç aldırış etme. Ve inne leke le ecran gayra memnun. Ve de sana peygamberliğin, misyonun, vizyonun e, noktasında Rabbinin sana özel bir şekilde ardı arkası kesilmeyen, devam eden ve razı olacağın şekilde evet en güzel bir ödül seni beklemekte. Zaten sen sadece ibadet peygamberi değilsin. Hem ibadet hem ahlak peygamberisin. Ve inneke le'ala hulukin azim. Hiç şüphesiz ki sen çok büyük bir ahlak, yüce bir ahlak üzeresin. İman beyinde, mantıkta ve gönülde yerleştikten sonra anında Meyvesini verir. Bu meyveler aynı zamanda sigortasıdır. Yaratanla kulun ilişkisinde ibadet olarak meyvesini vermek durumundadır. Kulluk olarak. Yaratılmışlarla olan ilişkisinde ise ahlak ve hukuk olarak meyvesini vermek durumundadır. Bu aynı zamanda hem meyveleridir hem de mezar tesiye kadar bu imanın taşınabilme sigortası, güvencesidir. İşte Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam hem şekil A'da olduğu gibi dercesine sallu kema ra'eytumuni usalli, benden namaz kıldığımı nasıl gördüyseniz öyle namaz kılın. Huzu menasikekum minni, haçtır, kurbandır, benzeri ibadet e, uygulamalarını beni izleyerek, gözleyerek benden alınız. Ama yine innema bu'ithtu liutemmime mekârimel ahlak, ben ahlakın en güzel olgunluklarını tas tamam, en mütekamil bir şekilde göstermek, size örneklemek üzerine peygamber olarak gönderildim buyuruyordu. Hem ahlak, hem hukuk, hem ibadet ve kulluk peygamberi. Fesetübsiru ve yubsirun. Sen göreceksin, onlar da görecekler. Bi eyyikumul meftun. Aslında mecnun olan, delirmiş, divane desine davranan kimmiş? Ortaya çıkacak. Onlar delicesine hareket ettiklerini, eyvah ya biz hiç aklımızı başımıza almamışız. Bakmamışız, görmemişiz, dinlememişiz ve bunun üzerine kafa yormamışız. Pişmanlığını kim sergileyecek? Görecekler. Sen de göreceksin, onlar da görecek. İnne rabbeke huve a'lemu bimen dalle an sebilih ve huve a'lemu bil muhtedin. Hiç şüphesiz ki sen Rabbin kendi yolundan kim sapar, saptı, sapıyor ve kimler de hidayete erişiyor, hidayete erişenlerle beraber Allah en iyi bilendir senin Rabbin. Ey Peygamber! Fela tut'il mükezzibin. Sakın, sakın ola ha. Yalancılara, yalan sayanlara, vahyi yalan sayanlara. En büyük yalan vahyi yalanlamaktır. Vahyi gündemden düşüren, gündem dışı bırakan, hiç kale almayan, itibar ve iltifat etmeyen o yalan sayanlara kesinlikle itibar etme, iltifat etme, itaat etme. Ki onların amacı, yöntemi de şudur. وَدُّوا لَوْ تُدْهِنُ فَيُدْهِنُونَ. Onlara sen taviz versen, onlar da sana taviz verseler, sen biraz gevşeklik göstersen, onlar da biraz gevşeklik gösterseler gibi bir şekilde güya ılıman, uyumlu bir tavır sergileme noktasında olurlar.
Sakın, sakın ola ha. Ve la tuti' külle hallafin mehin. Böyle olur olmaz gerekli gereksiz yerde koca koca yemin edenler, hep yemin edenler ve bir şekilde değersiz, alçak tavır ve hayat tarzı güden o kişilere kesinlikle itaat ve itibar etme. Hele hele hemmâzin meşşâin binemîm, ayıplayıp duruyor gözle, kaşla, sözle, efendim bir şekilde jestle, mimikle ve de bir şekilde hep laf taşıyor, komşuluk arkadan dedikodu yapıyor. Ve de mennâ'in lil hayri mu'tedin esîm, yani ne kadar hayır varsa engel oluyor, çengel oluyor ve de haddini aşıyor, hep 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 günah, günah, günah işleyip duruyor olan kişilere itibar ve iltifat etmeyesin. Otullim ba'de zâlike zenim. Hele zorba, dayatmacı, terör esliyor. Ve de e, bundan sonra da bir de hep zaten herkes tarafından kötülükle damgalanmış biliniyor. Söylemi günah, eylemi günah, verdiği destek, koyduğu taş veya teş, hepsi yani her şeyi günah olma noktasında haddini aşmış ve de zaten toplumda bile kötülükle damgalanmış, pisliği sıçramasın kaygısı, korkusu yaşanan o kişilere itibar ve iltifat etmeyesin. Ki onlar niye bu, bütün bunlara rağmen bu haltı işlemede devamlılık arz ediyorlar? En kâne zâ mâlin ve benîn. Onların oğulları, taraftarları, omuzlarına bastıkları kişiler var ve de onların malları, mülkleri, kasaları, keseleri, masaları var ya, ondan. Onlara mal ve çocukları fazla diye aldırış etmeyesin. Onlara itibar ve iltifat etmeyesin. Tabi tarihi arka planında Velid bin Muğire'dir, Esved bin Abdi Yavuz'dur, Ahnes bin Şurayk'tır gibi efendim kişiler varsa da bu nitelemelerin aynen birebir oturduğu şah kimlikler, kişilikler. Evet, nüzul sebebinde onlar olsa da içerdiği efendim hükümler geneldir. Kıyamete kadar aynı nitelikleri bir şekilde taşıyan her kişiye, her kesime bir şekilde verilir, vurulur. Ki اِذَا تُتْلَى عَلَيْهِ آيَاتُنَا, Bizim ayetlerimiz bir şekilde ona okunduğunda şekil A'da denircesine, dercesine, e, ağız ve vücut diliyle bir şekilde ifade edildiğinde kal esatirul evvelin. Bu zaten eskiden beri duya geldiğimiz masallar, uydurmalar, mitoloji bunlar şeklinde, efsaneler şeklinde ifadede bulunmaktan geri durmaz. Tabi senesimuhu alel hortum. Onun kibirle kalkmış o burnunu eğecek, sürteceğiz ve onun burnundan damgalayacağız. İnna benevnahum kema belevna ashabel cennet. Onları daha önce hani bir e, bahçe e, sahipleri vardı. Onları biz bir imtihandan geçirmiştik. Aynen o imtihana benzer bunları da imtihan ediyoruz. Onları da imtihan ediyoruz. Hani onlar o bahçe sahipleri demişlerdi. İz aqsemu la yasrimunnaha musbihin. Sabah erkenden bir şekilde bahçelerinde evet hasat zamanı gelmişti. Bir şekilde sabah erkenden gidecekler ve bahçelerinde hasatlarını yapacaklar, ürünlerini toplayacaklardı. Ve de burada bunu ifade eder. Birbirleriyle sözleşirken وَلَا يَسْتَثْنُونَ inşallah falan da dememişlerdi. Allah izin verirse dememişlerdi. Demiyorlardı. Hatta onlar farklı bir tiplemeydi ki فَطَافَ عَلَيْهَا طَائِفٌ مِنْ رَبِّكَ وَهُمْ نَائِمُونَ. Onlar uykuda sabahın beklentisi ve ümidi içerisindeyken Rabbinden bir şekilde bir taife geldi, dolaştı, bitirdi. Bahçeler bir şekilde çerçöpe dönüştü. فَأَصْبَحَتْ كَالصَّرِيمِ Sanki verimsiz, kuru bir toprak, daha önceden hasatı yapılmış ve de bir şekilde hoyratçasına bir hasat yapılmış bir görünüme dönüşüverdi. Fetenâdev musbihin, bundan habersiz sabahleyin birbirlerine sabah erkenden e, efendim e, çağırıyorlar, birbirlerini çağırıyorlardı. Haydi enigdu ala harthikum in kuntum sarimin. Gerçekten e, ürünlerinizi toplayacaksanız erkenden çıkın. Hatta فَانْطَلَقُوا وَهُمْ يَتَخَافَتُونَ. Onlar birilerine duyurmadan gizlice böyle yavaş yavaş hareket ederek çıktılar. Ki onların kendilerince efendim e, problemleri اَلَّا يَدْخُلَنَّهَا الْيَوْمَ عَلَيْكُمْ miskin. Birbirlerine öyle diyorlardı. Sakın ola bugün herhangi bir yoksul efendim o bahçeler gelmesin. Tam ürün toplama esnasında birileri çıkıp da bana da bize de demesin.
Ve gadev ala hardin kadirin. Onlar ürünlerini sanki toplayacaklarından eminmiş gibi erkenden hareket ettiler. Ama vardıklarında felemma ra'evha, onu bir şekilde bu ürünler toplanmış ve hoyratça toplanmış, bu çerçöp olmuş şeklindeki manzarayı görünce dediler ki kalu inna ledalun. Burası bizim, bunlar bizim bahçelerimiz değil. Biz galiba yanıldık dediler. Hayır hayır. Bel nahnu mahrumun. Hayır, biz gerçekten bu takındığımız tavırdan dolayı demek ki biz mahrum bırakıldık. Biz yaratan tarafından şefkat tokadını yedik. Kâle evsetuhum. Onların en böyle e, mutedil, ılımlı davrananı. Elem ekul lekum levla tusebbihun. Ben size dememiş miydim? Hani tesbih etseniz Allah noksansız. O emriyle, yasasıyla, yaratmasıyla, yaşatmasıyla eksiksiz. O Zülcelal vel Kemal. Bu bilinçle hareket etseniz, et, ederseniz, etmeliyiz şeklinde ben dememiş, ikaz etmemiş miydim? Galu dediler ki, Sübhane Rabbina, Rabbimiz sen eksiksizsin, noksansızsın, tas tamamsın, yaratmanla, yaşatmanla, yasamanla, yönetmenle. İnna kunna zalimin, hiç şüphesiz ki biz gerçekten zalimler olduk. Başladılar birbirlerine yönelik yaka paça tutmaya. Daha doğrusu söylemle sataşmaya. Fe akbele ba'dum ala ba'din yetelâvemûn. Birbirlerine yönelerek birbirlerini kınamaya yöneldiler. Galu ve sonuçta dediler ki ya veylena, yazıklar olsun bizlere. İnna kunna tâgin. Biz gerçekten sınırı aşanlar olduk. Azgınlaştık. Ancak asa Rabbuna, umulur ki Rabbimiz en yubdilena hayran minha. Rabbim onlardan daha hayırlısını bize bedel olarak veriverir. İnna ila Rabbina râgibun. Biz yine Rabbimden bekliyoruz.
Ondan ümit ediyoruz, ona yöneliyoruz. İşte kezalikel azab. Azap da böyledir. Siz ürün toplamaya gittiğinizde yarın hani gösterişli olarak hastane yaptırmıştınız. Hani kameraları olunca gel bakalım demiştiniz, birkaç tane böyle fakir fukara doldu, toplamış, onlara bir şekilde destek vermiştiniz. Ve bunların orada size bir şekilde çıkar sağlayacağını zannetmiştiniz. Aynen bu misalde olduğu gibi. Harab türab. Hebaen mensura. Ve la azabul ahireti ekber. Tabi burada olan pişmanlık o kişilerin U dönüşüne sebep oldu. Onlar şayet bu söylemlerinin arkasında bu itiraf ve tevbelerine uygun bir şekilde hayat yaşayarak tescil ve tespit ettilerse ne ala. Ama yarın bunun dönüşü yok. Oradaki pişmanlığın faydası yok. Ve la azabul ahireti ekber. Ahiret azabı daha büyük. Lev kanu ya'lemun. Ah bir bilseler. Ancak bir farklı grup daha var. İnne lil muttakine inde rabbihim cennetin naim. Allah'tan sakınan, çekinen, Allah'tan korkan, korunan, Allah ile çelişmemeye önem ve özen atfeden muttakilere yönelik Rablerinin nezdinde nimet cennetleri, naim cennetleri. Tabi. Birileri öyle, birileri de böyle. Efe nec'alul müslimine kel mücrimin. Biz kayıtsız şartsız teslim olup esenliği, huzuru Allah'a teslimiyette arayıp bulanlar, Müslümanlarla günaha, söylemiyle, eylemiyle, tercihiyle, teşebbüsüyle, dünüyle, bugünüyle hep günaha batanları bir mi kılacağız? Eşit mi kılacağız? Mâlekum. Ne oluyor ya size? Keyfe tahkumun. Nasıl böyle hükmedebilirsiniz ki? Nasıl böyle bir karara varabilir, böyle bir düşünceyi, beklentiyi taşıyabilirsiniz ki? Bu hususta KURAN'I Kerim'de Casiye suresi yirmi birinci, Sad suresi yirmi sekizinci ayet-i cellelerimiz var ki bu ayet-i celleler beraber düşünüldüğünde daha güzel anlaşılabilir noktaya getiriyor bizi inşallahü teala.
Em lekum kitabun fihi tedrusun. Yoksa siz bu şekilde rahat hareket edişiniz. Yani efendim bile bile bilmezden, göre göre görmezden, fark ede ede fark etmezden gelip de çark etmezdene soyunan sizler. Em lekum kitabun fihi tedrusun. Yoksa elinizde farklı bir kitap var da siz onu mu akşam sabah mütalaa ediyor ve o şekilde mi yön, yöntem, yordam geliştiriyor ve uygulamalar icra ve ifa ediyorsunuz? Yoksa inne lekum fihi lema tehayyerun, bu sizin e, tedris ettiğiniz, mütalaa ettiğiniz bu elinizdeki efendim belgede, kitapta, yoksa sizi, sizin hep tercihleriniz, sizin bir şekilde kendinize yonttuklarınız size mi tahsis edilmiş, size ayrılmış, kayrılmış, size mi lütfedilmiş? Yoksa siz bu kadar rahat hareket ediyor, hiç mezartesi gündem dışı bırakıyorsun. Em lekum eyman, yoksa taahhütler falan mı aldınız? Aleyna, bize karşı, beligatun ila yevmil kıyam, kıyamete kadar geçerli bir taahhütler silsilesine mi sahipsiniz? İnne lekum lema tahkumun. Yani siz ne hükmederseniz, nasıl hareket ederseniz size hiçbir şekilde hesap sorgulama, yargılama yok şeklindeki bir şekilde bir taahhüdünüz, bir şekilde verilmiş, alınmış bir sözünüz mü var? Selhum eyyuhum bizâlike zaim. Bu hususta kimin garantisi var? Kim buna kefalet edebilir? Em lehum şuraka, yoksa onların Allah'a ortak olarak tanımladıkları, iddia ettikleri bir otorite e, merkezlerim var ki o zaman felye'tü bi şurakâihim, o zaman o ortakları bir de getirsinler bakalım bizim huzurumuza. İnkânu sadık, iddialarında sadıksalar. Yaratmada mı ortaklar, yaşatmada mı ortaklar, yasamada mı, yönetmede mi? Ya, nerede ortaklar? Bir getirsinler bakalım. Ama yevme, o gün yükşefu an sâqin ve yud'evne ile sucudi felâ yesteti'un. İşler zorlaşınca, evet paçalar, ayaklar paçalara dolaşınca, bütün baldır ortaya çıkınca onlar secdeye çağrılırlar. Haydi secde. Ama secde etmek isterler. Fakat secde edemezler.
Haşiaten ebsaruhum terhakuhum zille. Gözleri fal taşı gibi açılmış. Bir şekilde yuvalarından fırlamış çıkmış. Ve bütün karamsarlık, bütün zillet, bütün aşağılanmışlık çepeçevre onları sarmış, kuşatmış. Ve kad kânû yud'ûne ile sucûdi ve hum sâlimun. Onlar sağlamken ayakları tutuyor, hareket edebiliyor, diledikleri şekilde bir hayat sürebiliyorlarken, dün imtihan devam ediyorken onlar secdeye çağrılmışlardı da fakat onlar secdeye hiç iltifat etmemişlerdi. Fezarni ve men yukezzibu bihâzel hadis. Bu sözü yalansayanı bana bırak. Sen ikazını yaptın, tebliğini gerçekleştirdin. Ra'd suresi kırkta olduğu gibi İnnemâ aleykel belâg, sana tebliğ ve aleynel hisab, hesap bize. Senestedricuhum min haythu la ya'lemun. Onları hiç bilmedikleri, hesaba katmadıkları şekil biçimde yerden biz onları yavaş yavaş azaba yaklaştıracağız. Ve umli lehum. Onlara ben tekrar fırsat, tekrar imkan, tekrar bir U dönüşü fırsatı veriyorum, veririm. İnne keydi metin. Ama benim sonunda benim azabım, benim planım çok çetindir. Sapasağlam, şaşmaz. Em tes'eluhum ecran. Yoksa sen ey peygamber onlardan karşılık dünyalık bir ücret falan mı istedin? Yani bir bedel falan mı talep ettin ki fehum min mağramin muskalun. Bu ağır e, senin talebini gerçekleştiremeyecek o vüsatleri, kapasiteleri, potansiyelleri yok da altında ezilmişler. O sebeple mi böyle kaçamak, kaçak güreşiyorlar? Yani bir şekilde itibar ve iltifat etmiyorlar. Em indehumul gaybu fehum yektubun. Yoksa onların nezdinde gayble alakalı bilgi, birikim var da efendim onlar görüyorlar, izliyorlar, biliyorlar da onu yazıyorlar mı? Yani bir kayda alıyorlar, kendilerini sigortalıyorlar. Fasbir. Hayır, hiçbirisi değil. Fasbir, sen sabret. Li hukmi rabbik. Rabbinin hükmü için sabret. Ve la tekun ke sahibil hut. Sakın ola ha. Hazreti Yunus gibi olma.
Hazreti Yunus gibi olma. Yani görevine Rabbinden herhangi bir şekilde izin çıkmadıkça devam ve o coğrafyadan da intikal etme. O e, sosyal katmandan da uzaklaşma. Hani Haz- Hazreti Yunus iznâdâ ve huve meklum, o da farkına varmıştı. E, sonuçta yutkunarak bir şekilde kederli bir şekilde Rabbine nida ediyordu. Ki levlâ en tedârakehu ni'metun min Rabbi, Rabbinden ona af, mağfiret, nimet, nimet ulaşmasaydı lenübize bil arâi ve huve mezmûm, kınanmış bir şekilde zemmedilmiş bir biçimde mahşere bir şekilde atılıverirdi mahşer meydanına. Evet. Fectebâhu rabbuhu. Fakat Rabbi onun bu yaklaşımı, tevbesi, istiğfarı ve sonuçta Rabbi onu seçti. Tekrar fecealehu mines-salihin ve o da gerçekten bu tevbesine uygun salihlerden oldu. Ve iyyekâdullezîne keferû, neredeyse ki o kafirler, o seni yaşadığın coğrafyadaki, çevrendeki muhataplarından kafirler, le yuzliqûneke bi ebsârihim lemmâ semi'u zikr. Vahyi, Kur'an'ı senden dinlediklerinde sanki adeta gözleriyle sana öyle bakıyorlar, bakış sergiliyorlar, öyle bir şekilde konsantre oluyorlar ki adeta seni gözleriyle devirecekler. O kadar nefret, o kadar şok altında oluyorlar ve hemen arkasından yamıyorlar, yapıştırıyor. Yekulun innehu lemecnun. Bu, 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 o tamamen bir deli divane cinnet geçiriyor demekten kendilerini alıkoymuyorlar. Hayır, hayır, hayır. Ve mâ huve illâ zikrun lil âlemin. Ne o deli, ne onun sunumu, onun tebliğ ettikleri delilik ürünü. O, o vahiy. Alemlere bir hatırlatma, alemlere bir şekilde ikaz, uyarı ve zikirden ibaret. Evet, elli iki ayetten oluşan bu sure-i cellemiz burada noktalanmış oluyor. Velhamdülillahi Rabbil alemin.